Yaban hayvanlarının yaşam alanlarında korunmasını da sağlayan görevliler bu alanda kaçak avcılara karşı özveriyle çalışıyor. Av dönemlerinin dışında ve avlanmanın yasak olduğu alanlarda bilinçsizce avlanan kaçak avcılar milli parklarda yaban hayvanlarını rahat bırakmıyor. Yapılan bu uygunsuz avlamalar karşısında görevliler resmi tatil ve bayram tatilleri de dahil yoğun tempoda çalışıyor. Av koruma ve kontrol ekipleri tarafından iki bin on altı yılında yapılan denetimlerde kaçak av yaptığı saptanan yirmi dört kişiye yasal işlem yapıldığı bildirildi. Düzce'de toplam bin iki yüz yirmi üç belgeli avcı olduğu öğrenilirken on üç Ağustos iki bin on altı tarihinden bugüne kadar üç avcı hakkında Kara Avcılığı Kanunu'na muhalefetten işlem yapıldı. Avcılık sezonu başladığından bu yana toplam altı yüz kırk beş av pulu alındı. Ayrıca alınan bilgiye göre Düzce'de dört tane olan tescilli avlak sayısı bu sene sekize çıktı. İkisi genel, altı tanesi devlet avlağı olan avlaklardan genel avlaklar Gümüşova, Cumayeri, Düzcemelen, devlet avlakları ise Deredibi, Altınçay, Yığılca, Fındıklı Aksu, Kaynaşlı ve Gölyaka olarak tespit edildi.